Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Şu anda Topraksu'nun elindeki oyuncak sanırım bilezik yapmak için. Topraksu, sen ne olduğunu tahmin ediyorsun?
Barbie'li desenler.
Barbie desenli. Açıp bakalım, bilezik yapmaya başlayalım mı?
Nereden açılıyor bu ya?
Bir bakalım, açmaya başlayalım.
Galiba bantları var.
Ta ta ta. Evet, çıkarıyoruz. Oyuncaklarımızı açıyoruz. Bakalım, ay ne güzel bilezikler görünüyor orada. Topraksu, kurdaleler falan. Ay ay ay, zorlanıyor çıkarırken.
Ay, çünkü çok fazla bunlar.
<laughs> Ay harika şeyler var. Topraksu bana bundan bilezikler yapar şimdi. Yapar mısın anneciğim?
Bir deneyelim, bunlar küçük olduğu için galiba bana oluyor.
Bant. Bant var, bilezikler var. Evet, sana mı oluyor? Hepsi sana mı oluyor? Pembe, sarı, yeşil. Değil mi? Ay kurdalelerde rengarenk.
Tamam.
Başlayalım mı bilezik yapmaya?
Evet.
Hadi başlayalım.
Çok güzel güzeldiler.
Evet arkadaşlar, bileziğimizi yapmaya başladık. Bilezik yapım seti demiş. Burada gösteriyor nasıl yapacağımızı. Bu çift taraflı bandımız. Bunlar kurdalelerimiz. Ve ben bu kadar sardım şu anda. Yapmaya devam ediyorum. Bu şekilde sarıyoruz.
Ben şimdi sarıyorum.
Topraksu da sarmaya başladı. Ve diğer bileziklerimizin hepsini saracağız bu kurdalelerimizle. İki tane bileziğimizi sardık arkadaşlar.
Ne oldu?
Topraksu çift taraflı bandı yapıştırıyor. Sarı bileziğimize.
Yapıştırdım.
Yeşil bileziğimize çift taraflı bandı yapıştırdık. Üzerindeki kağıdı çıkardık. Her yere de yapışıyor Topraksu, gördüğün gibi.
Evet.
Şimdi devam ediyoruz diğerlerinde kurdale yapmaya.
Tamam, bırakıyorsun.
4 tane bileziğimizi sardık kurdalelerimizle. Şimdi Topraksu 5.'yi sarıyor elinde. O da bitsin. Kolumuza takacağız. Ama benim koluma olmaz. Toprak suyun koluna takarız. Değil mi Topraksu?
Evet.
Toprak suyun koluna takacağız. Evet arkadaşlar, bileziklerimizin hepsini tamamladık. Hepsini kurdale ile sardık. Bir tane kurdalemiz arttı. Topraksu şimdi kollarına takmaya başlayacak. Tak bakalım Topraksu kollarına. <laughs> Aferin kızıma. Çok yakıştı kızıma. Hadi onu da tak. Evet. Evet. Hepsini taktın mı?
Evet.
3 birinde var. 2 birinde var, değil mi?
Evet.
5 tane bileziğimiz vardı. Beğendin mi kızım bileziklerini?
Evet.
Çok güzel değil mi? Hadi hepsini birine tak.
<laughs> Da yukarı çıkıyor. Oy oy oy, kurban olurum ben kızıma. Bakayım bakayım. Ta yukarıya taktı benim kızım. Bilezikleri yapma işlemimiz bitti. Şimdi kullanmaya hazır. Zaten Devrim Topraksu da biraz takmıştı. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.